Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, depomuz burası. Gördüğünüz gibi kutular olan bir depo. Niye aldık hemen söyleyeyim. Şurada plaklar var. Sadece şöyle yandan bir resim vardı. Bu plaklardan dolayı aldım. Bir de şurada kasetler, VHS kasetleri gözüküyor. Şu kutularda böyle enteresan koleksiyon ürünü var mıdır diye düşünerek aldım açıkçası. Bir tane merdivenimiz var. Bir fenimiz var. Şöyle mango koparmak için uzun bir çubuğumuz var. Valiz. Yaklaşık da bir 15 tane kutu vardır. 4-5 tane de poşetimiz var. Hadi bakalım başlayalım. Neler varmış görelim. Bugün bu iki arkadaşla beraber bu işi yapacağız. Bunlar elimiz ayağımız yani, gerçekten bunlar olmazsa olmaz. Bazı lokasyonlarda bunlardan bulamıyoruz. Yani çok az oluyor veyahut da çalmış oluyorlar. O zaman abi taşıma işi tabii çok zorlaşıyor. Yani şunlar olmasa şu depoyu yani bir saatte falan anca boşaltırız. Ama bunlarla beraber 15 dakikada depoyu boşaltırız. Hadi o zaman boşaltmaya başlayalım. İlk kutumuz bir gelsin. Bunda kasetler var. VHS'ler var. Şu film eski mi bilmiyoruz. Buna bakarız. Bak, Pink Floyd'un bir kaseti. Müzik CD'si de olabilir. Altta da sadece kasetler var. Bakın bir tane Beatles'ın kaseti var. İkisi de Beatles mı? Aynen. Buna da bakarız. Çanta resmen artık rutubetten gitmiş. Gözlük bir şey değil. Şu gözlük de camı falan kırık zaten. İçinde bir şey yok. Çantayı görüyorsun değil mi? Abi çanta gebermiş yani. Felaket. Burada da filmler var. Bak şu Dracula. Bu belki değerli olabilir. Kaç senesine ait? 1999 Jaws var. Bazıları değerli olabiliyor bunların. Bak bunlar misal Purple. Şunlar misal değerli CD'ler. İnşallah böyle oyunları falan da vardır koleksiyon olarak. Bunlar çok kolay satılmıyor ama oyunlar tabii hemen bugün satabiliriz. Evet, ilk plak koleksiyonuna bakalım neler varmış. Değerli bir şey bizim bildiğimiz. Bakın şu güzel bir plak. Bu da yine güzel bir koleksiyon. Oo, Pink Floyd var.
Bir de orijinal bir serisi Pavarotti. Görüyorsunuz Pavarotti'nin de plağı var. Bayağıdır bunlar depoda duruyor gördüğünüz gibi. Şunu yırtmadan kalsın öyle. Şu neydi? Şu da değerli bir şey olabilir. Bakın bunlar hep değerli plaklar. Bakın bu da The Beatles. Bunlar hep set. İyi var. Güzel plaklar da varmış. Sadece normal plaklar yok. Şu da güzel bir kapak. Bazı plaklar kötü, kapakları güzel. Bazen sadece kapakları için çok değerli olan plaklar var. Sırf kapağı satıyor yani. Bunlara bakacağız. Bu da video diyor. Bunda yine kasetler var. Bunlara da bakacağız tabi aralarında değerli bir şey var mı diye. Bu tarz kasetlerde genelde korku filmleri daha değerli oluyor. Bunlara da bakarız. Bu da hafifmiş bayağı. Sende ne var? Bunda da böyle koleksiyon varmış. Şöyle Çinli bir, Asyalı bir hanımefendi. Çok eski bir ürüne benzemiyor. Horoz güzelmiş. Algora marka bir horoz. Şimdi böyle ürünler olunca gümüş falan olma ihtimalleri de var depoda. Şu çok eski bir ürün değil. Şunlar da çok öyle eski değiller ama tabii pazarda satacağımız değerli ürünler. Vallahi bence şu ana kadar gidişat çok güzel. Daha bayağı bir kutularımız var. Bir tane valizimiz var. İlk önce şurayı bir bitirelim. Başka ustanın ne koleksiyonu var? Onu bir görelim. Şöyle bir kutumuz var. Sen neysin? Bu da CD bir koleksiyon. Buna da bakarız. Bu Harley Davidson herhalde. O yok. Kaç senesine ait? 1992 senesine ait. Şu boş. Şunlar film ve CD'ler. Bir tane mum dragon var. Bunlar değerli değil.
Bir tane gözlük var. O da değerli değil. Bak şu misal takı kutusu. Ama içindeki de aynı ürün mü? Bakacağız. İçindeki sıfır bir takı kutusu, hiç açılmamış. Keşke açıp kullansaymış. Takılarını en azından burada bırakırdı. Şöyle bir takı kutusu. Fiyatı 50 dolar. Şurada askılar var. Bunlar sadece yastıklar. Değerli değil. Bu da hafif bir kutu. Ayakkabılar marka mı? Charles diye bir marka. Değerli değil. Şu da yine gördüğünüz gibi artık rutubetten gitmiş. Hanımefendinin deposu herhalde. Sırf ayakkabıları ve çantaları var. Çantada bir şey var mıdır? Genelde çantalarda takı, yüzük bırakılır. Tabi bakacağız. Burada bozuk paralar var. Allah bereket versin. Şurada bir şey var mıdır? Burası boş. Şurası da boş. Başka değerli bir şey yok. Topuklu ayakkabılar. Bunlar maalesef hepsi çöp. Değerli bir ayakkabı zaten yok. Şu çarşaf yorgan 5 dolar. Şurada yine aynı şekilde VHS'ler. Aha, altta takılar var. Ama bak bir tanesi boş. Şu değerli bir saat değil. Bak şu direkt açıktı. İnşallah burayı da böyle yapmamışlardır. Yok abi, yapmamışlar. Şu arkadaşlar. Şu bence değerli bir şey. Hemen şuradan söyleyeceğim size. Ya 10 karat ya da 14 ayar altın. Bakın diğer parçası da burada kırık diye depoda bırakmış. Şu bir şey değil. Şunları şöyle bir çıkartalım. Saat fosil mi? Değil. Playboy marka bir saat. Bak şu da açıktı. Ulan ne kadar gıcık oluyorum şöyle açık görünce var ya. Şu yüzük değerli değil. Şu gümüş.
Hemen şuraya bakalım. Burası boş. İşte böyle gıcık oluyoruz biliyor musun? Böyle boş görünce insan gerçekten gıcık oluyor. Şu da ya 10 ayar ya da 14 ayar. Burada başka bir şey yok. Şu da yine saat herhalde. Boş bir saat kutusu. Şu ne? Bu da boş. Biraz takılar var. Şunlar bir şey değil. Saat var. Pulsar marka bir saat, değerli değil. Şurada takılar var. Bakalım burada bir şey bulabilecek miyiz? Burada en çok varsa gümüş olabilir. Şu gümüş bir kolye. Tabi burası bayağı bir karışık şu anda. Saat değerli değil. Şunlar normal kolyeler. Şu bir şey midir? Bu bir şey değil. Şu bir şey midir? Şuna bakarız. Şu saat ne? Bak Gucci bir saat var. Buna bakarız gerçek mi değil mi diye makinesini açarız bir ara. Şu takılar değerli değil. Şunların altında değerli bir şey var mıdır? Şu küpe. Şunlar gümüş müdür? Bunlar da gümüş değil. Şu da yine değerli bir şey değil. Diğerleri de ıvır zıvır takılar. Şöyle deri bir eteği var. Bence bir iki tane güzel marka ceket çıkabilir. Bakın şu da yine deri bir pantolon.
Yine bir deri bir etek. Hanımefendi deriyi seviyor. Burası yazlık bir bölge olduğu için bunları burada satması zor. Online'da toplu olarak koyuyoruz. Şöyle bakalım, yine deri bir pantolon. Bir tane daha var. Şurada yemekler var. Bir mum. Bantımız var. Kaşık var. Bir fener. Çöp poşeti. Şöyle güzel değişik bir üst. Bir marka değil ama model olarak güzelmiş. Şunlar da değerli değiller. Bir diğer kutumuz. Kutuları seviyoruz değil mi? Kutular çünkü enteresan. Burada mumlar var. Başka bir şey yok. Bu da yine güzel bir Kiss'in CD'si. Hiç açılmamış. Kravat da var. Ustanın da eşyaları yavaş yavaş çıkmaya başladı. Bak bir tane yüzük var. Yani yüzükte bir şey yazmıyor ama yine de bakacağız. Neden bu kadar? Sen ağırsın usta. Bir takı kutusu yine. Bu da boş. İçinde midir? İçinde bir şey yok. Bir gördüğünüz bir kediciğimiz var. Yine bel ürünü. Şunlar. Çantada bir şey var mıdır? Çantalar boş. Abi çantaya bakar mısın yani? Resmen çöp. Çöpte bir şey arıyoruz resmen şu anda. Şu da boş bir çanta. Burada kemerler var. Bayağı bir kemer var. O yüzden ağırlık bu şekilde ama altta da çantalar da var. Şu iyi bir durumda kalmış demek ki. İyi bir marka çanta. Hala sağlam yani. Bir tek bu sağlam gibi. Koç musun nesin? Böyle bir markada değilmiş yani ama hala sağlam.
Bakın hep kemerler. Hepsi kemer. Sende ne var usta? Burada yine hanımefendinin kıyafetleri var. Maalesef kıyafetler çöp. Bu da yine kıyafet sadece. Bunlar da direkt çöpe gidecek. Bu biraz ağır bir kutu. Bunda da yine ayakkabılar var. Bir poşet de. Set var ama çok öyle değerli bir set değil. Alt taraf ayakkabılar. Hepsi artık çöp olmuş. Bir tane çanta var. Tommy Hilfiger marka bir çanta. Durumu fena değil. Geri kalanların hepsi topuklu ayakkabılar. Hepsi çöpe gidecek. Burada filmler var. Kokular var. Tütsüler falan. Hiç oyun yok maalesef bunlarda. Çok güzel bir müzik. Duvara böyle bir süs. 10 dolar. Pompamız 10 dolar. Bunlar da şu gerçi yarımmış. Şu da yarım. 10 dolar. Battaniye, çarşaf bunlar da artık kötü olmuş. Kıyafetler de bunlar da kötü. Şunlar da hanımefendinin kıyafetleri. Öyle ekstra herhangi bir şey yok. Aslında bu hanımefendiden böyle birkaç tane güzel çanta çıkması gerekiyordu. İyi bir marka. Maalesef onları yanına almış. Yani bir Louis Vuitton veyahut da Gucci. Bu arada bulunduğumuz lokasyon da %80 iyi bir lokasyon. Bir saat kutusu var. Pierre Cardin bir saat var. 10 dolar. Boş bir Playboy kutusu. Bir takı kutusu var. Belki kolye ucu bir şey olabilir. Yani çok da emin değilim ama şunları yanımıza alalım. Aha, bir şey daha varmış altta. Bir de yaprak var. Bu gümüş 925 yazıyor. Merdivenimiz 40 dolar.
Evet, kutu bayağı bir ağır ve alt taraf herhalde yırtık. Bu da ölmüş bir kişinin külleri arkadaşlar maalesef. Sen çekil bakalım ufaklık. Bu da ağır bir kutu. Bunda tabak seti var. Neymiş? Lenox. Güzel bir marka set. Bir diğer kutumuz. Hanımefendinin kağıtları var. Bikinileri mevcut. Şöyle bir angel'ımız var. Yine ofis kağıtları. Araya bir şey kaçmış mıdır dedik ama burada öyle bir şey olmamış. Bir diğer kutumuz. Bunda da gördüğünüz gibi oyuncaklarımız var. Şu belki biraz eski olabilir mi? Çok gözükmüyor ama yine de bakarız. Bir battaniye, bir boxer, şöyle bir ürün var. Bir çantamız, içi boş. Çanta da güzelmiş. Eski bir kameramız var. Sende ne varmış? Bir sent var bunun da içerisinde. Şu bir şey değil. Sende ne var? Bu da boş. Şunu şöyle bir dışarıya çıkartalım. Bir tane kolye var. Kore'ye yazıyor herhalde. Değerli bir kolye değil. Kibritler. Şu kitap bir çıksın, alt tarafa iyice bir bakalım.
Altta da çiçekler var sadece. Burada yine filmler var. Bu filmler çok öyle değerli değil. Şu telefon da ne kullanırdık eskiden ya, değil mi? İlk çıktığı zamanlar bu telefon 10 numaraydı. Şunu kullananlar varsa yazsın hemen yoruma. Bende de vardı bundan. VHS filmler. Şurada bir kutumuz daha var. Bunda bir takı var ama bu değerli bir şey değil. Şunlar yine figürler. Ama öyle gümüş falan bir figür yok veya eski bir figür maalesef yok. Bu da yine sadece figürler. Gördüğünüz gibi ışıklar, mumlar, ekstra bir şey. Burada var mıdır takı kutusu dedim ama yok. Şunlardan da bir 40 dolar yaparız. Bu da yine sadece ayakkabılar. Hep topuklu ayakkabılar. Hiç spor ayakkabı giymemiş maşallah. Burada yine deri ceketler. Değerli bir marka yok. Şunların bazıları gümüş oluyor ama bu onlardan değil. Şurada ıvır zıvır ürünler. Şu takı kutusu mudur? Hemen bakalım. Valla takı da varmış içerisinde. Şu sanki gümüşe benziyor ama değilmiş. Şurada değerli bir takı yok. Şurada biraz gümüş var. Bak şu misal gümüş. Şu da yine gümüş bir takı. Burası bayağı bir karışık. Genelde gümüş olan bir yer. Altın yok. O kesin. Bak şu da yine gümüş. Ama altın bir şey burada gözükmüyor. Şunları ben ayıklayacağım. Size alt yazı olarak geçeceğim.
Oo, burada da Pokemon'larımız var. Seneleri kaç? 1995, 98, 95 ve 98 seneleri. Lord of Kings'in var. Şöyle bir oyuncağımız var. Şurada yılbaşı ürünleri mevcut. Bunlar değerli değiller. Deponun hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi yine bayağı bir ürün çıktı. Çok da çöp var. Güzel ürünler de var. Aslında ilk ürünler daha güzeldi. Şükür diyelim, yine altınımızı gümüşümüzü bulduk. Paramızı çıkardık. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.